Kimse bunu anlayamaz. Özellikle yani benim yaşımdaysan, yirmi otuz yaşındaysan bir cenderenin arasına sıkışmış durumdasın. Hadi belki kendini geçtin ama annenin babanın rahat yaşamasını, kardeşinin rahat yaşamasını istiyorsun. Ve gerçekten onların belli bir standartta yaşayabilmesi için yapmaya çalıştığın şeyler, düşündüğün şeyler seni belki de uyutmuyor. Ve hayatta hiçbir amacı olmayan, devamlı eğlenen, gezen insanları gördüğünde belki de hayatı kaçırdığını düşünüyor olabilirsin. Bu çok normal. Ama çoğu başarılı insanın senin yolundan geçtiğini bilmen lazım. Bu fedakarlıkları, gece gerçekten uyuyamamanı, gerçekten çok dalgın olduğunu bazı insanlar anlamayabilir. Çünkü benim ya da senin gibi insanlar bazen bir yerde olurlar ama aslında orada değillerdir. Bu herkesin anlayabileceği bir şey değil. Çünkü herkesin üzerinde senin kadar yük yok. Bir şeyleri oldurmaya çalışırken sadece farkında olman gereken şey şu. Günün birinde yapmaya çalıştığın şey gerçekten başarılı olacak. Belki de ilk iki üç denemende olmasa bile en azından hiçbir şey yapmamaktansa, ailene yük olmaktansa, etrafındaki insanlarla boş beleş vakit geçirmektense en azından bir şeyler yaptım diyebilirsin. En azından denedim diyebilirsin. Ve ben gerçekten tekrar ve tekrar ve tekrar deneyen bir insanın başarısız olduğunu asla görmedim. Denemeye devam ettiğin sürece, uykusuz geçen gecelerin olmaya devam ettiği sürece, stresten dişlerini sıkmaya, gerçekten saçların dökülmeye başladığı sürece günün birinde başarılı olacaksın. Ve gerçekten eskiye döndüğünde, eski günlere baktığında yaptığın fedakarlıklar başarılı olmanın önemini hissettirecek sana. O yüzden etrafındaki gezen insanlara, eğlenen insanlara bakıp ben hayatı kaçırdım, ben çalışmaya çalışıyorum, ailemi geçindirmeye çalışıyorum, hiç gezemedim, eğlenemedim, istediğim hayalimdeki şeyleri yapamadım diye üzülmene gerek yok. Her insan senin kadar büyük düşünmeyebilir, düşünse de bunu hayatına uygulamayabilir.